Deneye başlıyoruz arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler Erlenmeyer, mum, kibrit, bir tane cam kap ve gıda boyasıyla renklendirilmiş suyumuz var. Şimdi mumumuzu alıyoruz, tam ortasına yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik. Şimdi ben ne yapacağım? Bu Erlenmeyer'i alacağım ve bu şekilde ters bir şekilde batıracağım. Acaba ne olacak? Ne olabilir? Birçoğunuz şunu kesin diyecektir ki mum biraz sonra sönecek. Neden? Çünkü oksijen lazım. Oksijen bittiği için de mum söner. Acaba başka bir şey olacak mı? Deneyin sonucunda bu neden oldu sorusunun tam olarak cevabını verebilmek için deneyin tüm aşamasını dikkatlice gözlemleyelim. Evet, şimdi hazır mıyız? Bakalım, yapıyoruz. Hoppa! Evet, yavaşça batırdık. Bak hemen kabarcıklar çıktı ve hemen yukarıya doğru müthiş bir şekilde su yükseldi. Acaba neden su yukarıya doğru yükseldi? Tamam, mumun sönmesini anladık. Mum söndü. Oksijen bittiği için mum söndü ama su neden yukarıya çıktı? Şimdi bunun cevabı aslında kolay. Bunu ilk batırdığımız zaman alttan kabarcıklar çıktı. Neden? Çünkü biz mumla içerideki havaya, gaza ısı verdik. Isı verince genleşti. Genleşince içteki gazın basıncı arttığı için dışarıya çıktı. Ama bu soğuduğu zaman tam tersi olması lazım. Fakat dışarıdan hava alamıyor. Neden? Su var arada. Bu sefer ne yapıyor? Suyu yukarıya doğru çekiyor. Şu anda sistem dengede. Bir dış basınç var, bir de içerideki iç gaz basıncı var. Hangisi daha fazla? Tabii ki dıştaki gaz basıncı içteki gaz basıncından daha fazla. Evet, bu deneyi siz de çok rahat, kolay bir şekilde evde veya laboratuvarda yapabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.